Bu sene de malumunuzdur e, kırtasiye sezonuna eksiksiz bir şekilde hem kendimiz hem diğer vatandaşlarımızın eksiklerini giderme noktasında iddialıyız diyebilirim. A'dan Z'ye bütün kırtasiye malzemelerimizi e, en uygun ve kaliteli bir şekilde e, temin ettik. E, vatandaşlarımıza e, hizmetine sunmaktayız. E, bu süreçte takdir edersiniz ki çok farklı ürünler ve çeşitlerimiz mevcuttur. Şöyle gördüğünüz gibi farklı farklı e, çeşit çanta, beslenme ve suluk e, ürünlerimiz mevcuttur. Diğer taraftan da defter ve diğer ürünlerimizi eksiksiz bir şekilde temin edip değerli müşterilerimizin hizmetine sunmaktayız. E, veli olarak da şunu söyleyebilirim ki ben de bir üç çocuk babasıyım. E, bu konuda da e, malumunuzdur e, yaklaşık bir yıl süre zarfında e, İsrail katliamına maruz kalan e, Filistin kardeşlerimize destek amacıyla da olsun ve insani bir görev olarak da şunu belirtmekte fayda vardır. Muhakkak suretle boykotlu ürünlerden de uzak kalınmasını gerçekten e, duyarlı vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize en içten e, duygularımı e, ile bunu belirtmek istiyorum. E, elbette ki herkesin elinden ne gelirse onu yapmakla mükelleftir. Yani bir veli olarak da çocuklarımı bu konuda bilinçlendirip bu hassas e, düzlemden geçinceye kadar e, bunu bütün vatandaşlarımıza da e, bu şekilde davranmaları yönünde bir e, uyarı niteliğinde belirtmek isterim. Tabii yani yoğunluk e, şu günlerde başladı. E, e, fiyatlar konusunda da dediğim şekilde geçen sene nazaran da çok fazla bir değişiklik olmadı. Evet, malumunuzdur biraz e, fiyat değişikliği var. Lakin genel anlamda e, çok fazla bir fiyat artışı olmadı. E, dolayısıyla da e, bu konuda da yine e, geçen seneye nazaran yine iddialı olduğumuzu e, belirtelim. Vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Ben şu anda on yedi yıldır esnafım burada. Mardin merkez olarak beş yıl esnaflık yaptık. Ortaköy ilçesinde on iki yıldır esnaflık yapıyoruz. Ya yoğunluk işte bir hafta on gündür başlamış. Şu anda yoğunluğumuzun tam olma, olması bir okula iki üç gün kala yoğunluk bayağı basar burası. En çok bay bayan çocuk giyim sektörü satıyoruz biz. Okul zamanında okul ürünleri getiriyoruz. Kırtasiye malzemeleri getiriyoruz. Çanta falan. Yani okul içinde gerekiyorsa üniforma öğretmenler bizden istedikleri zaman getiriyoruz. Ya şu anda yoğunluk eskisi gibi değil. Eskisi gibi olmama sebebi şu anda zincir marketler var. Onlar da açmış. Yani bize de biraz etkileri var.
Ee, daha sonra yani bayağı esnaflar çoğalmış. Bizim burada eskiden beş altı yıl önce iki üç tane esnaf vardı. Şu anda yaklaşık kırk elli tane esnaf olmuş. Yani iş düşümü de bundan kaynaklanıyor olabilir. Ya milletin maddiyetinden dolayı maddiyetleri iyidir milletin. Ya eskisi, eskisine göre iyidir. Asgari ücret olsun yükselmiş. Ee, iş imkanları çok olmuş. E, giyim sektörüne gelince giyim sektörünü geçen yıl ile bu yıl fiyatlar aynıdır. Ya herhangi bir zam daha gelmemiş pantolonların üzerine. Eski fiyatları üç yüz liraydı. Şu anda da aynı fiyat. Tişörtler de yani uygun fiyattır. Okul fiyatları da geçen yılki fiyat gibidir. Yani her şey kalitesine göredir. Şöyle çantalar var. Ya malı kalitelidir. Saf yün kottan yapılmış. Fiyatı üç yüz üç yüz elli civarı. Yani normal her evin alabileceği bir bütçedir. E, yok, geçen seneye göre daha çok, daha da inmiş. Biraz daha inmiş. Hani iş olmadığı için fazla kırtasiye yönünden. Şu anda bu da esnaflar çoğaldığı için fabrika tarafından rekabet tarzı gibi oluyor. Eski fiyatı şu çantanın fiyatı dört yüz liraydı. Şu anda üç yüz lira. Ya bazı çantalar değişiyor. Yani yüz liradan başlıyorlar. Peki. Ya zam almamasının sebebi şu anda iş imkanları çoğaldığı için, esnaflar çok olduğu için, fabrikalar bayağı fabrikalar açıldığı için ürün fazladır. Ürün fazla olduğundan dolayı, stoklar çok olduğundan dolayı ya fiyatlar da düşük oluyor. Yani he, şu anda kırtasiye ürünlerinde fabrikalarda çok var. Yok, fazla zam almadı ya, ta aksine yani düştü biraz. Ya okullar açılana kadar yani şu son bir iki güne kadar ya iş var. Bir de okul açıldıktan sonra da e, kırtasiye malzemeleri satılır. Nedeni ise buradaki aileler batı tarafında fındık toplamaya gidiyorlar. Şu anda öğrenci, bizim öğrencilerimizin yüzde ellisi hemen hemen fındık tarafındalar. Sakarya tarafında orada fındık topluyorlar.
Karadeniz bölgesi.
He, Karadeniz bölgesindeler. Yoğunluk son yani hem okulun açılış ilk haftası bir de okul açılmadan bir iki gün önce başlıyor zaten yoğunluk. Ya zincir marketlerde az çok biraz mağduruz. Onlar daha fazla mal getirdikleri için çok fazla mal getirdi mi daha uyguna alıyorlar, daha uyguna satıyorlar. Onun için biraz bize etkisi oluyor.
Bu sene dokuz. Ee, fazla eşya alacağım. Kalem, silgi, defter, üniforma. Ee, orta e, diğer seferki gibi. Geçen seneki gibi. Geçen sene iyiydi. Resim çantası.
Bu sene sekize gideceğim. Yapacağım daha.
O diğer sene de yaptım. Yusuf abiden yapıyoruz. Biraz indirimli yapıyor. Yani aynı, fark etmiyor. Hayır yok. Yani eskisi, eskisi gibidir. Kalem, silgi, defter, çanta, resim çantası, pantolon, tişört, üniforma. Onlara da yoğunluk var. Onlar da alışveriş yapıyorlar.
Zaten işte çok fazla girmez.